Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars'tayız ve şu anda elimde yeni gelen karakter Stu olan karakteri aldım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 10.000 kupada veriliyordu ve Stu ile birlikte arkadaşlar güç ligi denen bir şey verdi. 3 ve 3 etkinlikler solo ve takım olarak girebiliyorsunuz buna. Ben buna şimdi giremeyeceğim çünkü çok atıyor herkesi. O yüzden şimdi hemen bir Stu ile tek hesaplaşma girelim. Bu arada 12.000 kupaya çok az kaldı. Bu maçı kazanırsak o mega kutuyu da açarız. Evet, şimdi Stu tek atışta arkadaşlar ultisini doldurabiliyor şu şekilde. Bakın doldu bile ultimiz. Fakat ulti biraz kısa mesafe. Carl'ın yıldız gücü gibi de arkasında şey bırakıyor, ateş bırakıyor, alev bırakıyor. Şöyle şunu da alırsam. Hadi. Vur kaç karakteri arkadaşlar. Vurup kaçıyorsunuz. Vurup kaçıyorsunuz. Hadi. Şöyle gel. Kaçtı. Hop kaç. Bu şekildeydi ama öldük gene. Artı 2. Arkadaşlar bu arada sesini de açayım bir. Hayallerden. Evet. Şimdi açtım arkadaşlar. Bekliyorum. Şimdi bu maçı da eğer kazanırsak 12.000 kupa olalım da şunu da. Duyduğunuz gibi sesi değişik baya. Şimdi şuradan son. Tamam. Şöyle şuradan şu iki kutuyu da alırsam. Bir dakika. Hop. Şöyle kaç. Hop kaçamadık. Kaybettik sanırım. Evet arkadaşlar, kaybediş animasyonu da bu. Bu şekilde de kaybediş animasyonu. Ama kazanmalıyız. 12.000 kupa olmalıyım. Ben şimdi şuradakileri direkt alayım. Hadi şöyle. Şunu da. Tamamdır. Çaldı.
Gel. Gel hadi neyse. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi orada vur kaç taktiğini uyguluyorlar. Şimdi biz de bunları alıp kaçalım. Evet şimdi şöyle çalılardalar. Bakın arkadaşlar çok kısa mesafe ultisi ama maxlayınca gene uzuyor. Hop. Gel gel. Hop bir kişiyi aldık bu şekilde. Şimdi 3 kişi kaldık. Allah buradalar. Büyük ihtimalle çalılara girecekler. Orada onu almaya çalışırken tekrar kayalım. Allah öleceğiz be. Ah be birincilik kaçtı ya. Neyse şimdi 12.000 kupa olduk arkadaşlar. Omega kutuyu açalım. İlk önce ben bir oranlara bakmak istiyorum. Direkt kaynaklara gelelim. Destansı oranı 5700. Gizemli de bence oranlar bayağı iyi yani bir falan çıkar. Şimdi hadi bismillah. Hadi inşallah bir şey çıkar. 5 yazdı ve bir şey çıkmadı arkadaşlar. Brawl Stars ne yapıyorsun? Evet şimdi arkadaşlar gördüğünüz öyleydi. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere sonraki videoda. Görüşmek üzere sonraki videoda.